Tam şu an köpek koşarak geçti. Ve iş bitti. Yani sence çipte bir problem var ha?
Yok, bakacağım şimdi.
Öyle dedin, çipte bir problem varsa sıkıntı olur dedin. Motoru mu yakmış?
Ha.
Nasıl yakar öyle ya?
Yapmış baksana simsiyah.
Ne ya? Yüksek açlık.
Aniden böyle yakar mı?
Tabii canım, yapmaz mı?
Yusuf, yüksek açlık
Ha?
Yapmaz mı?
ondan mı?
Neyle yakar?
He?
Neyle öyle?
Normal mi?
Normal mi?
O zaman yüksek açma Yusuf. Yüksek.
Çiple falan alakalı değil, değil mi?
Yok yok.
Motor yanmış. Ne yapacağız şimdi?
Bak.
Ha, yandı.
Ekranı gördün.
Ha.
Tamam, çıkardım fişi. Kartta bir şey yok. Kartı 3000 lira.
Aha.
Ya. İyi ki kartta bir şey yok.
Yani kart bir arıza veremez mi oraya motor yansın diye?
Verebilir. Onu bilemeyiz. İlk önce bir motoru değiştireceğiz. Ondan sonra karta baktık, şu anda kart çalıştı.
Tamam.
Kartta problem çıkmadı.
Yani o kadar eski de değil yani.
Değil değil. Normal.
Böyle motoru yanması normal ha.
Normal abi, normal.
Vay, garantisi geçti mi normal.
Tabii.
Zamanlamaya bak be. Evet, 2000 lira bayılıyoruz.
2001 Ağustos.
Şu düğümlerle alakalı bence. Büyü düğümleriyle. Çünkü böyle düğümler bıraktılar mı evimizin etrafına muhakkak bir şey çöküyor.
Hatırlıyorsun değil mi? Kaç kere çöktü şeyler. Bir uyandık bir gün mutfak göl. Bir uyandık buradaki tuvalet göl. Bir uyandık banyoydu deminki. Buradaki mutfak göl. Neler neler yaşadık. Bilgisayar bozuldu. Her zaman da böyle bir şeyler bulduk evin etrafından. Hey Kenef ve Rakim. Kenef ve Rakim. Ashabın gerçekleştirdiği bu depremde ölenlerin öldüğünü mü sanıyorsun? Ayet var. Allah yolunda öldü onlar, asla öldü deme. Kenef ve Rakim. Yoksa başka isimle mi analım? Yecüc Mecüc. Bast Anubis. Orion ve öteki neydi be? Athena mıydı, Asena mıydı neydi öyle bir şey. Bir sürü Yunan her yeri hadisteki gibi dolaşmış besbelli. İnkalarda bile var be bunların anadan doğma heykelleri ve yılan heykelleri. Fakat sona geldin be. <laughs> İnsanoğlu değil, siz ve taraftarlarınız sona geldi. Hadi bir deprem daha görelim. Bak neler olacak. Böyle bir deprem salgını da <laughs> ondan sonra taraftarların ayette yazdığı gibi keşke ölseydik, bu azabı çekmeseydik diyecekler.
Bekleyin görün lan. Evet. Hangisi kenep hangisi belli. Rakimde diğer türü. Damgası var kesin. Allah tek yaratmış. Ay, yırtığından yaratık cin fırlıyor. Hepsinin anası. Lilith midir ne boktur tahminime göre. X-hamster olduğu belli. Evet, bakalım. Akşama. Oo, ışıklar yok. Hı. Karanlık olmuş. Neden acaba? Bu deprem neydi be? Sanki bir şeylere kızdı. Ve deprem gerçekleştirdi. Çinler çıkarmış olabilir mi? Tır hala orada. Bu serviste. Allah Allah. Bu kadar kolay mı kızıyor bu sitelerde hem erkek hem kız? Sanki kızmasaydı yapmayacaktı güç göstermek için. Bir satanist ayin gününde. Hey Deccal. <laughs> Senin ananın şeyi neden sitelerde kedi köpek damgasıyla be? Paraya ihtiyacım var. Yeteri kadar servet toplamıyor mu bu mama sektöründen ve ilaç sektöründen?
Senin anan neden be? İhtiyacı mı var? Neden gösteriyor be? Tarih boyu heykellerde falan. Ve şimdi sitelerde. Ah, gurur mu duyuyor? Yırtığıyla gurur mu duyuyor? Great Hadriye. X hamsteriye. Fırtamli.